Oley! Oley! Hadi oley O! Deniz. O telefonu getir bakayım. Lütfen. O telefonu getir oğlum ben telefon tutamam. Deniz. Alo var ya orada getir. Alo getir. Burada burada. Burada. Orada orada. Bırak ya onu. Orada orada bak. Hala getirelim. Hala getir Ali. Halayı arayalım. Getir halayı hala. <laughs> Ali öde bakayım. Sen bunu biliyordun ama basıyor bunlar. Şu kadar yeter. Deli mi? Deli. <Deniz. gülüyor> ya getir getir tamam. <laughs> Kıracağız mı? Nasıl zor diyor Bastırmasına bile nereye başladı